Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve ala. Elhamdülillah, e, katarak ameliyatımız doktorların demesine göre iyi geçti inşallah. Bu gece de hastanede kalırım. İnşallah çarşamba akşam e, mektubat dersinde gözüm daha iyi görür. İnşallah çarşamba YouTube mektubat dersinde buluşuruz. Efendi Hazretlerimiz gözlerime çok dua ederdi. Ya Rabbi Ahmet'in gözünü tefsire bağışla diye bugüne kadar geldik. kırk senelik şeker hastalığı tabii. Benimle beraber şeker olanların kimisinin bacakları kesildi, kankran oldu, kimisi kör oldu. Birçok tanıdıklarım oldu. Efendi Hazretlerimizin duası berekatiyle bugüne kadar gözlerimiz mahfuz oldu. Bir gece e, rüyasında Ahmet'in gözüne ne oldu diye bağırarak uyandı, kalktı. Hacı annemiz hemen yanına gitti. Ne oldu efendim dedi. Yok yok bir şey vardı ama geçti geçti dedi. Ee, bu şekilde bizim e, gözümüze kadar her şeyimizle ilgilenen pirimiz Rabbim kabrini nur eylesin, derecesini âli eylesin. Onun yüzü hürmetine, tefsire kitaplara ve sizin hizmetlerinize bağışlasın. Ee, dualarınızı eksik etmeyin. Ee, İnşallah Rahman hayırlı çarşamba akşam sohbette e, Perşembe zaten Haydar'ı geleceğiz inşallah. Sohbetlerde buluşuruz. Rabbime emanet ederim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.